Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle nitelik çalışmaları yapacağız. Nitelik bir eşyanın mesela rengi, şekli, özelliği filandır. Bugün sizinle bu konuyu işleyecek analizimden bir tane sayfa yapacağız. Bu arada koronadan korunmak için 14 kuraldan 12'sini buraya aktarmayı başardık babamla birlikte. Böyle videoyu durdurup buradakileri okuyabilirsiniz. Hem yazılar küçükse Google'dan da bulabilirsiniz bu yazıları. Neyse, hemen başlayalım. Aşağıdaki şekillerin ortasında yazılı olan varlıkların özelliklerini belirten sözcükleri etrafındaki yerlere yazınız. Örneğe göre yapınız. Örnekte burada araba, yeni araba, pahalı araba, eski araba, güzel araba gibi şeyler yazmış. Ben bu aşağılarını yaptım. Sizinle bu sefer ev yapacağız. Şimdi yeni ev olabilir. Şöyle. Bu arada yazım kötü olabilir ama ben böyle yazıyorum. Bana güzel geliyor. Yeni ev, sarı ev. Bu bakalım ne olabilir. Aklıma da bir şey gelmiyor aslında. Hazırlıksız başladım videoya. Yeni yani sarı ev. Sonra eski ev yazabiliriz. Eski yazdık. Büyük ev yazabiliriz. Büyük yazdık oraya. Sıra elbisede. Yeni elbise. Güzel elbise. Kirli elbise. Sonra renk olarak da kırmızı elbise yazalım. Bir dakika, kırmızı. Evet. Kırmızıyı da yazdık. Sıra adamda. Yaşlı adam.
Genç adam. Genç adam. Sonra iyi adam. Sonra güvenilir adam yazabiliriz. Arkadaşlar biraz büyük yazdım galiba. Silip yeniden yazıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada güveniliri yazdım. Sıra limonda. Limonu bilirsiniz. Ekşidir. Ekşi limon yazalım. Şöyle. Bu da bu arada size karakter çizimlerini de yarın göstereceğim. Ve bebeğim için diktiğimde eşyalar da var. Onları da göstereceğim. Misket limonu yazabiliriz. Misket limonunu görmediyseniz internette araştırabilirsiniz. Limonun yeşili. Limon normalde sarı olur. Hemen yazalım buraya. Misket. Tamam. Misket yazdık. Şimdi sarı limon. Yeşil yazalım. Misket limonu yeşildir. Bu arada kameradan baktığım için biraz dağınık yazıyorum. Ben onları video dışında düzelteceğim. Şöyle sayfamıza çevirelim. Ve şimdi yeni sayfamıza geçtik. Yine kelime nitelendirme. Aşağıdaki varlıkların arkasına istediğiniz özellikleri yazarak varlığın özelliğini belirtiniz. Örneğe göre yapınız diyor. Burada kelebek kullanmış. Bir kelebek, renkli kelebek, canlı kelebek, güzel kelebek diye. Ve bu arada dersimiz Türkçe. Çocuk gerekiyor. Akıllı çocuk. Akıllı çocuk. Uslu çocuk. Kız çocuk. Erkek çocuk. Kalem. Silgili kalem, sarı kalem, sonra kırmızı kalem, sonra kurşun kalem olarak nitelendirebiliriz. Şimdi sıra ağaçta. Canlı ağaç yazalım. Çünkü ağaç canlıdır. Elma ağaç yazalım. Ama öğretmeniniz elma ağacı diye anlayacaktır. Elma ağaç, çiçekli ağaç. Meyve vermeden önce çiçek açan ağaçlardan bahsediyorum. Sonra fidan ağaç olabilir. Evet. Sıra burada. Hemen okuyalım. Aşağıdaki varlıkların özelliğini belirten sözcüğün arkasına istediğiniz adları getiriniz. Örneğe göre yapınız diyor. Şimdi mavi kazak, araba. Tamam. Şimdi anladım. Burada büyük, zayıf, çalışkan olarak sözcükler getirilmiş. Biz bunları herhangi bir eşyayla şuraları tamamlayacağız. Mesela büyük ev, büyük karpuz, büyük kavun gibi şeyler. Meyve de yapabilirsiniz ama ben meyveyi çok fazla tercih etmiyorum. Zorunlu kalarsak. Büyük ev. Sonra büyük patates. Bazı patatesler fazla yetiştirildiği için büyük olabiliyor. Onun için patates, büyük gardırop, büyük yatak. Evet. Gördüğünüz gibi ev, patates, gardırop, yatak olarak nitelendirdik büyük kelimesini. Şimdi sıra zayıfta. Zayıfta neyi kullansak? Zayıf çocuk.
Zayıf kadın, vücudu zayıf, zayıf, zayıf makara, çalışkan, çalışkan, çalışkan çocuk, çalışkan karınca, çalışkan, çalışkan, çalışkana ne ad verebiliriz acaba? Beğenilerle belki anlayabilirim ama pek video beğenmeyenler olabiliyor. İzleyip de beğenmeyenler. İzleme sayısı yanda çıkıyor. Ben onları görebiliyorum ama bilmiyorum. Ama yorum atamıyorum ben. Onu söyleyeyim. Hemen çalışkan, çalışkan, çalışkan adam, adam, çalışkan insan. Aklıma bir şey gelmedi. Neyse. Şimdi şıklılara geçtik. Hemen okuyalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde varlığın özelliğini belirten bir sözcük kullanılmıştır? Evet. Şimdi hemen cevaplayalım. Uysal köpek yanımızda hiç ayrılmadı. Varlığın özelliğini belirten bir sözcük kullanılmıştır. Şöyle altını çizelim. Bir özelliğini belirten bir sözcük kullanılmıştır diyor. Uysal köpek altını okulda kaybetti. Sabah güneş etrafı aydın. B şıkkı. Çünkü varlığın özelliğini belirte küpesi de altındanmış. Küpesi. Şimdi hemen bunu okuyalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde varlığın özelliği belirtilmemiştir?
Ekşi elmayı ısırınca dişlerim kamaştı. Yeşil kurbağa gölde sessiz sedasız yüzüyordu. Tahta masa orada ikiye ayrıldı. Ortadan ikiye ayrıldı. Hı, tamam. C şıkkı. Tahta masa ortadan ikiye ayrıldı. Masa tahtaymış ama herhangi bir şekli, rengi filan belirtilmediği için C şıkkı. Hemen bunu okuyalım. Büyük sözcüğü hangi seçenekte varlığın özelliğini belirtmemektedir? Büyük bir evde oturuyoruz. Ben büyüyünce polis olmak istiyorum. Büyük ağacın orada buluşmak üzere herkes evlerine daldı. B şıkkı. Çünkü belirtmemektedir diyor. Ben büyüyünce polis olmak istiyorum. Yani büyüyünce kim polis olacak onu söylemediği için B şıkkı. Hemen dördüncü soruya geçelim. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde varlığın şeklini belirten bir sözcük kullanılmıştır? Eski arabamız bizi yine yarı yolda bıraktı. Evimizin çatısını üçgen çatı yaptırdık. Büyük balık küçük balığı yutar. Evimizin çatısını üçgen yaptırdık. Çünkü şeklini belirten bir sözcük kullanılmıştır diyor. Şöyle büyük evimizin çatısını üçgen çatı yaptırdık. Hemen diğerine geçelim. Yukarıdaki cümlelerde varlığın hangi özelliğinden bahsedilmemiştir? İki araba, üzgünüm arkadaşlar, kayıt kesildi. İki araba yola yarış yaparken önlerine aniden beyaz köpek çıktı. Yukarıdaki cümlede varlığın hangi özelliğinden bahsedilmiştir? Renk.